Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gold Sabelpootlarımız sabah kümese geldiğimde dışarı çıkmış. Buradan kaçmışlar. Şu kapı kilidi biraz gevşek, böyle düşüyordu. Dışarı çıkmışlar. Böyle gezerken yakaladım. Maşallah büyüdüler. Tavuk da yaklaşık 15-20 gündür yumurtluyor. Bak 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 bak. Ya bu horozlar çok fena ya. Şimdi bu ikisi beraber büyüdükleri için yanlarında bir tavuk bile olsa hiç kavga etmiyorlar. Tabii alışıklar ama farklı. Bakın. Tanımadığı horozlara karşı nasıl refleks gösteriyorlar. Şimdi cüce koşunu geçtim. Gel bakalım. Şu bizim büyük Tyson'a bile, şunun ismini Tyson koydum. Orpington. Ona bile dikleniyorlar ya. Ufacık boylarıyla. Bakın. Ama renkleri falan çok güzel horozların. Bakın tam gold renk bu, gold. Tavuk renkleri içerisinde gold diye geçiyor bu renk. Bak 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 şimdi. Koskocaman 4 kiloluk horoza 800 gramlık horoz nasıl diklik yapıyor. İşte bu adı üstünde horoz. Kalıbına bakmadan böyle diklenmeler yapabiliyorlar. Bunlar rengi gerçekten güzel. Bunları üreteceğiz inşallah. Onun haricinde burada porselenlerimiz var. Bu horozumuz da çok fena. Bu aşağı girerse ortalığı karıştırır. Bunlar zaten yumurtluyor. Bunları bugün inşallah bir arkadaş gelecek. Bunları vereceğim. Bir sürpriz var. Takas edeceğiz kuluçka makinesiyle bunlara karşılık. Sebebi de bunların devamı var şimdi bende. Bakın civcivler var burada. 6 tane bir haftalık. Daha sonra evde de bir 40-50 tane yumurtası var. Onları da makineye koyacağım. Yani sıkıntı yok. Devamı olduğu için. Bunları bir nevi zaten genç hayvanlar bunlar. 7-8 aylık hayvanlar ama yine de şey yapacağım işte. Değerlendireceğim teklifini arkadaşın. Kuluçka makinesi verecek. Bunların yerine bana. Bu şekilde olaylar yapıyoruz yani. Ama çok renk hoşuma gitti. Şimdi bunlar buradan çıkınca bunları oraya koyacağım. Bak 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 dövüşe bak ya. Hele bak ya. Bu fena ha. Bunlara aynı zamanda bilezik taktım. Ayaklarında bilezik var. Demin videoda gözükmüştür belki. Erkeğinde mavi. Bak orada. Şeyde tavukta da şey var, yeşil. Bunda yok ama onda var. Onu damızlık olarak kullanacağım büyük ihtimal. O biraz daha iri. Bakın. Çok güzeller. Bunlarda da var bilezik. Horozda olsun. Tavuk, bakın. Tavuklarda olsun. Çok tüyleri aşağıya yakın olduğu için net gözükmüyor. Aşağıdan belli. Durum bu arkadaşlar. Bugünkü videom böyleydi. Kanalıma destek verirseniz sevinirim.